Anadolu Üniversitesi birinci Yarıyıl Güz Dönemi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi Hukukun Temel Kavramları iki bin yirmi üç Yaz Okulu. Soru bir. Aldatma ile gerçekleştirilen bir hukuki işlem, aldatma sonucu iradenin sakatlandığının iddia edilmesi ve ispatlanmasıyla aşağıdaki yaptırım türlerinden hangisiyle geçersiz sayılır? A. Eksiklik, B. Tek taraflı bağlamazlık, C. Nispi butlan, D. Mutlak butlan, E. Yokluk. Doğru cevap C. Nispi butlan. Soru iki. Aşağıdakilerden hangisi Türk hukukunda düzenlenen disiplin cezaları arasında yer almaz? A. Uyarma, B. Aylıktan kesme, C. Hapis cezası, D. Kınama, E. İhraç. Doğru cevap C. Hapis cezası. Soru üç. Devletin temel yapısını, kişilerin hak ve ödevlerini, devlet organlarını ve bu organların işleyişini düzenleyen esas ve kurallar bütününe ne ad verilir? A. Yönerge, B. Kanun, C. Uluslararası Antlaşma, D. Anayasa, E. Hukuk. Doğru cevap D. Anayasa. Soru dört. Bağışlama sözleşmesi, bağışlayanın sahalar arası sonuç doğurmak üzere mal varlığından bağışlanana karşılıksız olarak bir kazandırma yapmayı üstlendiği sözleşmedir. Türk Borçlar Kanunu madde iki yüz seksen beş. Yukarıda verilen hukuk kuralının türü aşağıdakilerden hangisidir? A. Yetki verici hukuk kuralı, B. Tamamlayıcı hukuk kuralı, C. Yorumlayıcı hukuk kuralı, D. Emredici hukuk kuralı, E. Tanımlayıcı hukuk kuralı. Doğru cevap E. Tanımlayıcı hukuk kuralı. Soru beş. Roma hukukunun Orta Çağ ve Rönesans sonrasında Avrupa'daki merkezlerde işlenen ve giderek yerel gelenek hukuklarının yerini almakla kıta Avrupa'sında benimsenen özel hukuk kültürüne ne ad verilir? A. Pandekt hukuku, B. Common Law, C. Statü hukuku, D. Anglo-Sakson hukuku, E. Kolektif hukuk. Doğru cevap A. Pandekt hukuku. Soru altı. İslam hukukunun işlenen ve suç sayılan fiiller ile bunlara uygulanacak yaptırımları gösteren kısmında yer alan nokta nokta öldürme, yaralama ya da bir uzvun kullanılamaz hale getirilmesi ile sonuçlanan fiillerin bilerek ve isteyerek işleyen faillerinin kadı kararıyla işledikleri suçun aynısına maruz bırakılarak cezalandırılmasıdır. Yukarıda boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi doğru şekilde tamamlar? A. Münakehat, B. Had, C. Tazir, D. Maslahat, E. Kısas.
Doğru cevap E. Kısas. Soru yedi. Genel yönetim kapsamındaki kamu idarelerinin gelir, gider ve mallarına ilişkin hesap ve işlemlerinin kanunlara ve diğer hukuki düzenlemelere uygun olup olmadığını denetlemek ve kamu zararına yol açan hususları kesin hükme bağlamak aşağıdaki yargı kollarından hangisinin görev alanına dahildir? A. Adli yargı, B. İdari yargı, C. Anayasa yargısı, D. Mali yargı, E. Uyuşmazlık yargısı. Doğru cevap D. Mali yargı. Soru sekiz. Bir davada ileri sürülen taleplerin maddi hukuk kurallarına göre incelenmesi sonucunda davanın esas bakımından kabulü veya reddi şeklinde mahkemece verilen nihai karara ne ad verilir? A. Edim, B. Tazmin etme, C. Hüküm, D. Temlik, E. Tereke. Doğru cevap C. Hüküm. Soru dokuz. bir. Haberleşme hürriyeti, iki. Konut hakkı, üç. Bilim ve sanat hürriyeti, dört. Dernek kurma hürriyeti, beş. Sendika kurma hakkı, altı. Düşünce ve kanaat hürriyeti, yedi. Eğitim ve öğretim hakkı, sekiz. Kamu hizmetlerine girme hakkı, dokuz. Hak arama hürriyeti, on. Sosyal güvenlik hakkı. Yukarıda sayılan haklardan kaç tanesi bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın ikinci kısmının ikinci bölümünde yer alan kişinin hakları ve ödevleri kısmında düzenlenmiştir? A dört, B beş, C yedi, D sekiz, E dokuz. Doğru cevap B beş. Soru on. Satılan malın ayıplı çıkması halinde satış bedelinden semenden indirim yapılmasını isteme hakkı aşağıdaki haklardan hangisinin kapsamında yer alır? A. Alacak hakları, B. Yenilik doğuran haklar, C. Kişilik hakları, D. Alelade haklar, E. Mali haklar. Doğru cevap B. Yenilik doğuran haklar. Soru on bir. Bir kimsenin mal varlığının haklı bir neden olmaksızın diğer bir kimsenin mal varlığının aleyhine çoğalmasına ne ad verilir? A. Kötüye kullanma, B. Haksız fiil, C. Aşırı yararlanma, D. Sebepsiz zenginleşme, E. Hukuka aykırılık. Doğru cevap D. Sebepsiz zenginleşme. Soru on iki. Hakkın korunması söz konusu olduğunda aşağıdaki dava türlerinden hangisiyle davacı mahkemeden davalının bir şeyi vermeye veya yapmaya yahut yapmamaya mahkum edilmesini talep eder? A. Tespit davası, B. Eda davası, C. Topluluk davası, D. İnşai dava, E. Belirsiz alacak davası.
Doğru cevap B. Eda davası. Soru on üç. Hakkın aslen kazanılması ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Kişinin o ana kadar kimsenin malı olmayan bir şey üzerinde kendi fiiliyle kendi lehine bir hak kurmasına, hiçbir aracı olmadan şey üzerinde ilk defa hak kurmasına, kazanmasına hakkın aslen kazanılması denir. B. Bir hakkın aslen kazanılmasında o hakka daha önce bir başka kişinin sahip olup daha sonra terk etmiş olması bir önem taşımamaktadır. Aslen kazanma, hukuki olay, hukuki fiil ya da kanundan kaynaklanır. C. Maddi mallar, eşya, maddi olmayan mallar veya kişiler üzerindeki haklar aslen kazanılabilir. D. Sahipsiz bir taşınmaz üzerinde aslen mülkiyet hakkının kazanılmasını sağlayan ihraz, sahipsiz taşınırlar üzerinde bu yolla mülkiyet hakkının kazanılmasına imkan veren işgal, başkasına ait bir şeyi işleme, malların karışması ya da birleşmesi, başkasına ait bir eşyayı zaman aşımı ile kazanma, hakların aslen kazanılmasının yollarıdır. E. Başkasına ait bir eşyayı zaman aşımı ile kazanma da aslen kazanmadır. Burada zaman aşımı ile kazanılan mülkiyet, önceki malikin sona eren mülkiyet hakkından bağımsız yeni bir mülkiyettir. Kanunda öngörülen koşullarla belli bir sürenin geçmesi sonucunda kazandırıcı zaman aşımı ile bir kişinin bir taşınmaz ya da taşınır üzerindeki mülkiyet hakkını kazanması da bir aslen kazanmadır. Doğru cevap D. Sahipsiz bir taşınmaz üzerinde aslen mülkiyet hakkının kazanılmasını sağlayan ihraz, sahipsiz taşınırlar üzerinde bu yolla mülkiyet hakkının kazanılmasına imkan veren işgal, başkasına ait bir şeyi işleme, malların karışması ya da birleşmesi, başkasına ait bir eşyayı zaman aşımı ile kazanma, hakların aslen kazanılmasının yollarıdır. Soru on dört. Evinde çıkan yangından kaçmak için balkondan yan daireye geçip komşusunun kapı ve penceresini kırmak zorunda kalan kişinin durumu aşağıdaki şıklardan hangisine örnektir? A. Haklı savunma, meşru müdafaa. B. İşgal. C. Gasp. D. İhkak-ı hak, kuvvet kullanma. E. Zaruret, ıstırar. Doğru cevap E. Zaruret, ıstırar. Soru on beş. Aşağıdakilerden hangisi Medeni Kanunun başlangıç kısmında temel ilkelere yer verilirken incelenir? A. Hakimin takdir yetkisi. B. Tüzel kişiler. C. İkametgah. D. Velayet. E. Mülkiyet.
Doğru cevap A. Hakimin takdir yetkisi. Soru on altı. Bir işverenden iş yerinde yürüttüğü mal veya hizmet üretimine ilişkin işlerinde iş alan ve bu iş için görevlendirdiği işçilerini sadece bu iş yerinde aldığı işte çalıştıran işverene ne ad verilir? A. Alt işveren, B. İşveren yardımcısı, C. Asıl işveren, D. İşveren vekili, E. İşyeri temsilcisi. Doğru cevap A. Alt işveren. Soru on yedi. Aşağıdakilerden hangisi en az on kişiden oluşan sigorta ettiren tarafından belirli kıstaslara göre kimlerden oluştuğunun belirlenebilmesi imkanı bulunan bir gruba dahil kişiler lehine tek bir sözleşme ile sigorta yapılmasına verilen isimdir? A. Aşkın sigorta, B. Grup sigortası, C. Çifte sigorta, D. Takseli sigorta, E. Başkası lehine sigorta. Doğru cevap B. Grup sigortası. Soru on sekiz. Hukuk felsefesine yakın olan, devleti ve insan haklarını ele alan nokta nokta bu bağlamda anayasa hukuku ile yakın ilişkilidir. Devletin tanımı, öğeleri, tarihsel gelişimi, devlet yapıları ve insan hakları bu alanın temel inceleme konularını oluşturur. Yukarıda boş bırakılan yeri aşağıdakilerden hangisi doğru şekilde tamamlar? A. Genel kamu hukuku, B. İdare hukuku, C. Ceza hukuku, D. Devletler genel hukuku, E. Yargılama hukuku. Doğru cevap A. Genel kamu hukuku. Soru on dokuz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin özel af çıkartabilmesi için üye tam sayısının ne kadarının oyu gerekir? A. bir bölü iki, B. bir bölü üç, C. iki bölü üç, D. üç bölü dört, E. üç bölü beş. Doğru cevap E. üç bölü beş. Soru yirmi. Kamu mallarının idaresi için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. Satılabilirler. B. Vergiye tabidirler. C. Kamu malı olmaktan çıkarılabilirler. D. Bunlara verilen zarar nedeniyle şahıslara ait olan mallara verilen zararlarla aynı yaptırımlar öngörülmüştür. E. Haczedilebilirler. Doğru cevap C. Kamu malı olmaktan çıkarılabilirler.
Sınavınızda başarılar dilerim. Abonem olup bildirimleri açmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım.